Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Çağatay Satılmış. Bugün ETS 2 oynuyoruz. Euro Truck Simulator 2 oynuyoruz. Benz modlu bunda oynayacağız. Size karıştıran yolunu göstereceğim. Şimdi karıştıran yolundan Gölcük'e doğru gidiyoruz. Arkadaşlarıma gelsin buradan. Emirberk, Kürşat, Bakış, onlara gelsin. Çok çok selamlar yolluyorum bu uzak yollardan. Buralar at çiftliği burası. İbrahim çayırlarına çıkarken göleti çıkıyorsun. Hemen göletin üstü buralar. Tabii sağlı sollu buralara. İlerisi Gölcük. Tabii aşağı ineceğiz. Hop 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 hop. Erikli suyun tırı önümüzde. O da boşaltımını yapmış. Gidecek. Sollayabilir miyiz? Bilmiyorum. Gölcük. Burası da gördüğünüz gibi. Vurmadık şansa. Gölcüğü geçtik. Sağlamtaş'a doğru gidiyoruz. Tabii Ulaman var daha öncesinde. İleri doğru gidiyoruz. Burası Ulaman Sapa, sol taraf Yayaç, Ulaman falan gidiyor oradan. Tabii. Yeni köprü yapılacak işte. Burası da Sağlamtaş Köprüsü. Burası Sağlamtaş Köprüsü. Biraz yavaş gidelim, tadına doyalım. Tabii Çanakkale Boğazı'na bağlanan ilerisi Ballı'dan Kavakçeşme tarafından tren geçiyor. Çok gelişti. Şarköy, Sağlamtaş falan çok gelişti yani. Anlatamam size. O derece Alpay var yaptı. Tabii buradan belediye başkanımıza selamlar olsun. Çok işimize yarayan şeyler, faaliyetlerde bulundu. Çok teşekkür ederiz kendisine. Görüyorsun herkes işte yani. Ekmek var her yerde. Şarköy'de artık ekmek var yani. Eskiden böyle değildi. Herkes arabasında, ekmeğine, boyasında, kimi alçıpan çekiyor, kimi çorafanlık yapıyor. Seviyorlar böyle şeyi. Burası Kavakçeşme. Az kaldı Kavakçeşme'ye. Ballı'yı döndük. Sol tarafta hani gördüğünüz gibi Çanakkale Köprüsü'nün yollarını yapıyorlar. İlerisi de burası da Kavakçeşme. Gelişti tabii yollarımız. Karayolu sağ olsun. Çok geliştirdi. Biraz daha ileri gidelim. Ana yola çıkmıyor bu artık tabii, direkt olduğu için Tekirdağ yoluna çıkmıyor.
Ah, tam sollayacaktım. Oysa ki teşekkür ederiz. Ani takip mesafesini korumadık. Gördüğünüz gibi kaza yaşandı. Siz siz olun, takip mesafenizi koruyun. Ben yaptım, canım yandı, başkalarının canı yanmasın diyorum. Emniyet kemerinizi takmayınızı unutmayınız. Buradan tekrardan Egemen, Emir Berk, Kürşat, ondan sonra Bakış Taşkıran kardeşime selamlarımı iletiyorum. Benden bu kadar. İyi ki varsınız. Tabii kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakınız.